Kolay gelsin Süleyman Usta.
Teşekkürler.
Seninle beraber terasımızda Borroof uygulaması yapmıştık. Biz sonuçtan çok memnun kaldık ama sen ne düşünüyorsun? Senin de fikrini almak isterim.
Ya Antalya gibi bir yerde gerçekten ilk başta tabii inanmadık. Dedik böyle bir şey hiçbir zaman çatının yerini tutmaz diye. Ama Antalya gibi bir yerde gerçekten %60 ve %70'e varan çok güzel bir sonuç aldık. Yani buradan herkese tavsiye ediyoruz. Gerçekten marka zaten görüyorsunuz. Borroof markası. Çok hoşumuza gitti. Her müşterimize de tavsiye ediyoruz. Gerçekten. Kullanın yani.
Şimdi de memnun kaldığımız için aynı şeyi dış cephede de BORPAİNT uygulaması yapıyoruz. Hem ısı hem nem yalıtımı sağlayacak. Çok teşekkür ederiz. Eline sağlık. Üretenlerin, emeği geçen herkesin eline sağlık.
Herkese tavsiye ediyoruz.